Ağzın meşgulse kalbin susar mı? Sürekli bir şeyler mi atıştırıyorsun? Belki de boşluğu doyurmaya çalışıyorsundur. Canın değil, kalbin sıkışmış olabilir. Atıştırmalık yeme davranışı çoğu zaman fiziksel açlıktan değil, duygusal bir boşluktan kaynaklanır. Elin sürekli cips paketine gidiyorsa belki de canın bir şeylerle meşgul olmak değil, kendi duygularından uzak kalmak istiyordur. Sessizlikten kaçtıkça paket seslerinde teselli ararız. Ağzını meşgul tutmak, kalbini susturmanın bir yolu olabilir mi? Evet, belki bir şey eksik ama o buzdolabında değil. Sürekli bir şeyler atıştırmak, bastırılan duyguların küçük alarm sinyalleridir. Doymak değil, hissetmemek için yemeye başlarız. O an fark etmeyiz ama aslında ruh açtır. Can sıkıntısı içsel yönümüzle bağ kurmaya davettir ve sen onu cipsle ya da bisküvi, kraker gibi şeylerle susturuyor olabilirsin. Ne zaman duygunu bastırsan ağzın konuşur, ellerin paket arar. Eğer kabul edersen bu hisleri senin de tüm hücrelerine yüklemek istiyorum. Boşlukla güven içinde kalmanın ne demek olduğunu biliyorum. Kendi duygularımla baş başa kalmanın güvenli ve kolay olduğunu biliyorum. Hisleri yargılamadan dinleyebilmenin nasıl bir his olduğunu biliyorum. Bu hisleri kabul etmek için yorumlara evet yazıp videomu beğenebilirsin. Eğer sürekli atıştırmalık tüketen bir arkadaşın varsa onunla da bu videoyu paylaşmayı unutma. Detaylı bilgi ve randevu için bana D M'den ulaşabilirsin.